Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim ilk videom arkadaşlar. Ben Aras Bulut. Şuradan Aras Bulut Savaş kanalıma abone olursunuz. Mutlu olurum. Arkadaşlar, Bulut Mavi Kuş kanalıma da abone olun. Bulut Mavi Kuş. Tamam, hemen ne yapacağız bugün? Bugün tek baba çocuk almak. Tamam. Hemen başlayalım. Of ya, hiç çocuğum yok ya. Ben şu bakım evinden çocuk mu alsam ki, bebek? Böyle bebekler vardı ya, alayım dayım. Koş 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 koş. Ben de gencim ya. 23 yaşındayım. Ha. Ana. Ne la? Ben bunu alırım ha. Ben buraya kaçayım. Uy bebeğim. Ben bunu almak istiyorum. Tamam. Kaç lira? 5. 5 lira. 5000 benim lütfen. O zengin misiniz siz? Evet. Alın. Tamam. Gidebilirsiniz. Tamam. Oh, parayı da verdim gittim. Bunun adını şimdi ne koyacağız? Esra Melek. Tamam. Esra Melek. Esra Melek. Esra Melek. Esra Melek. Esra Melek. Seniyim ben. Annen yok, tamam mı? Ben daha evlenmedim. Ama ya yeni evleneceğim Esra Melek. Evlenebilirsin. Allah söyle. Evleneyim. Oturup ağlıyor. Ben bir tane ev alayım. Hangi evi? Bak burada tablo var. Bakabilirsiniz. Tamam. Ben şu evi almak istiyorum. Hangi evi? Bak. Şöyle. Bak şu evi almak istiyorum. Tamam. Yapılacak birazdan. Ve benim fotoğraflarım. Cun. Cun.
Cın. Tamam. Oh, çekindim. Elimde oldu. Balık falan varmış burada. Ben bakayım. Ana, bura ne güzelmiş. Ha, oturma şeyi. Balıklara bak. Akvaryum falan filan. Aa, burada yeter. Ben bunu koyayım mı? Uyu bakayım. Sen uyuyorsun. Yanlışlıkla ben yedim. Bakayım bari yemek. Şimdi yeni ya. Yemek yapmayı öğreneceğim. Şuradan ellerimizi yıkayalım. Unutmayalım. Hop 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 bakalım. Hop sabunlayalım. Ellerimiz pis pis. Dokunmayalım hiçbir yere. Hı, tamam. Hop. Şimdi şuradan köfteyi şu fırına koyayım. Hop. Hop. Tamam. Köfte. Şimdi ayarlayayım şunu. Şuradan. Biraz zor ayarlanıyormuş. Dönmüyor. Oh, tamam tamam. Döndürdüm. Döndüm tamam. Şimdi ne yapacağız? Sağa sola bakalım. Ben de evi yeni öğreniyorum ya. Dolabı açalım. Buradan pizzayı da kısaltalım. Tadına bakın. Nom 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 nom. Güzelmiş ya. Buraya koyayım da. Hop. Buraya koyayım. Koyayım. Hop. Şöyle şurayı aç. Tamam. Hop koydum. Tamam. Bunlar bir şey dursun. Ben şurada biraz oturayım. Bakayım evin ne tarafı olduğunu. Hop hop hop. Hop. Üstümü değiştirdim ki. Tam değiştirdim. Hop, şurada değiştireyim. Ha, kıyafetler var şurada. Hemen alayım. Şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Tamam. Tamam. Değiştirdim. Bu kadar kıyafetleri var ya. Ama neyse bunlar da güzeller. İdare ederiz. Sonra zengin olacağım. Zengin zengin. Şey. Zengin falan filan olacağım. Oh, daha ne güzel maceralar yaşarım. Bu eve 1000 lira verdiysem 1000 trilyon lira. Zenginim de daha da fazla zengin olacağım ben. Komik şeyler. Ha. Aa, bunda YouTube varmış. Hemen kumandayı alayım. Hop. Şöyle. Şey telefonda daha kumanda şey indirip şey yapabiliyorum.
He. Konuşan kediler. Konuşan kediler tamam. Aramalardan bunlar çıktı. Ah. Bence. Ah, haber varmış haber. Dur. Onu izleyeyim dur. Çevir şuradan. Bir kız ve bir daha kız. İkisi kardeşmişler. Birisinin adı Melek, birisinin adı Zeynep. Aha, Melek benim kızımın ismi. Esra Melek. Oha. Hemen anlamaya bir geçeyim. Onlar denizde yüzerken bir anda boğulmuşlar ve kendini kaybetmişler. Çok kötü bir tane boğulma olmuş. Onu da öbür haberlerde göstereceğim. Şuradan 68 Aksaray haberlerine girebilirsiniz. Orada görünecek. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hepinize yorum yazarsınız. Hepinize kalp atacağım. Ve bye bye. Bir sonraki bölümde bunun devamı gelecek. Ama siz abone ve like atarsanız bir de yorum yazarsınız. Bye bye.